Morkoçlar grubun düzenlemiş olduğu kahvaltıya basınımız ve iş adamlarımız teşrif etmeye başladılar.
Morkoçlar Grubu Sayın Yönetim Kurulu Başkanı Zeynel Abidin adına hepinize hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz efendim. 12 yıldır sizlerle beraber birlikte bir aile içerisinde çalıştık. 12 yıl içerisinde tatlı günlerimiz, acı günlerimiz oldu. Ama bizim bir sloganımız vardı. Morkoçlar çalışıyor. Dostlarımızla ve ailemizle beraber birlikte çalıştık, birlikte büyüdük. Hedefimiz Morkoçları Türkiye'nin gıda sektöründe, inşaat sektöründe, lojistik sektöründe bir numarası yapmak. Bugün ise 12 yılda geldiğimiz nokta %80'lere. Bu yüzden ben Morkoçlar Yönetim Kurulu Başkanı adına sizlere teşekkür ediyorum. Kendinize güzel bir alkış alalım mı? Hepinize çok teşekkür ediyorum emeklerinizden. Morkoçlar Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Morkoç'u konuşmalarını yapmak üzere güzel alkışlarınızı alalım efendim. Alkışlarla.
Böyle güzel bir günümüzde hepiniz bizim yanımızda olduğunuz için buna da ayrıca teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ben Morkoçlar Grup olarak gıda ve inşaat, tarım bir de lojistik anlamda biz 12 yıldır İstanbul'da aralıksız bir şekilde bir hizmet verdik. Tabii biz bu hizmeti verirken bu 12 yıl zarfı içerisinde hiç aralıksız kardeşlerimden daha yakın yanımda duran arkadaşlarım vardır. Şu anda da kendileri burada aramızdadırlar. Hem birlikte çalıştığım mesai arkadaşlarım olsun, hem bir taraftan da tedarikçilerimiz olsun. Bu tedarikçilerden de kendileri de şu an 10 yılın zarfı içerisinde onlar da şu an buradadırlar. Bunları niye burada size anlatıyorum? Bizim ne kadar kalıcı bir hizmet verdiğimizi, bu hizmette de devamlılık getirmek ve bundan sonra da inşallah nasip olursa tekrar böyle güzel bir günde bir araya gelmek. Onun için fazla sizin zamanınızı da almayayım. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum.
Hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben öncelikle bu güzel organizasyonu yapan çok değerli hemşerimiz, Morkoçlar sahibi Zeynel Abidin Bey'e teşekkür ediyorum. Biz bu tür organizasyonların devamını diliyoruz. Ben de fazla sözümü uzatmayacağım. Çünkü hakikaten çok zor bir süreçten geçiriyoruz. Özellikle Beşiktaş'taki patlayan oradaki polis kardeşlerimiz, aynı zamanda da Kayseri'deki olan patlamadan dolayı biz bu tür Darbelere her zaman karşı olduk, karşı da olacağız. Biz ölen kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralı kardeşlerimize de acil şifalar diliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti güçlü bir devlettir. Biz kesinlikle yabancı ülkelere boyun eğmeyeceğiz. Çünkü yabancı dış ülkeler kesinlikle buradaki hemşerilerimizi Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, sonuçta elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Bunlar birbirimizi bırakmak için her türlü şeyi yapıyorlar. Ama biz elhamdülillah Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, el birliğiyle bu bizi birbirimize bırakan insanlar biz kesinlikle boyun eğmeyeceğiz. Bunları da gömecek kadar da toprağımız vardır. Çünkü yüzyıllardır hep beraber burada kardeşçe yaşıyoruz. Bundan sonra da kardeşçe yaşayacağız. Türkiye hepimizindir. Biz burada barış istiyoruz, huzur istiyoruz, kardeşlik istiyoruz. Gelen darbeler her kimden gelirse gelsin, biz kınıyoruz, nefret ediyoruz. Hiç kimse halkı birbirine bırakamaz. Benim Türk kardeşlerim de benim arkadaşımdır, Kürt kardeşlerim de benim arkadaşlarımdır. Ki Türkiye Cumhuriyeti'nin her tarafında da iş yapabiliyoruz. Ta Karadeniz'deki gidip Hakkari'de örnek veriyorum iş yapıyor. Hakkari'deki insan gidip ta Trabzon'da örnek veriyorum iş yapıyor. Bunun için Allah'ın izniyle bu birlik beraberliğimizi hiç kimse bozamaz. Bu manada ben tekrardan Morkoçlar İnşaat sahibi Zeynel Abidin kardeşime teşekkür ediyorum. Aynı zamanda da gerçekten burada çok değerli gazeteci arkadaşlarımız var. Yine Nihat Bey'in organizasyonunda çok aktif şekilde çalışıyorlar. Onlar da her zaman yanımızda olmuşlar. Allahu Teala bu birlik beraberliğimizi bozmasın. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sağ olun, var olun.
Bir aile Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Zeynel Abidin Morkoç Beyefendi'ye güzel bir sürpriz yapmışlar. Şafak Hanım, çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, o bir de güzel bir şey var. Mor mor. Moru da özellikle seçmişler Zeynel Abidin Bey.
Bir saniye alabilir miyim? Tüm grup şirketlerinde çalışan personelimiz adına veriyorum bunu. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Buyurun plaketinize. Ayrı teşekkür ediyorum. Zeynel Abidin Bey'e ben mikrofonu veriyorum. Burada yerel basınımız burada. 15'e yakın. Şöyle güzel bir yerel basınımıza bir alkış alalım mı? Ve Beylikdüzü.com.tr LONCA MEDYA sevgili Durbey Bey. Yine aynı zamanda Show TV, ATV, Yaşam, Ekin ve birçok kanalda bu programlarımız yayınlanacak. Sanatçı dostumuz Sayın İbrahim Murat da burada bu görüntülerimizi aldı. Ona da bir alkış gönderelim efendim. Efendim, ben Deniz Nihat Tanrıkulu da bir danışman, bir medya planlama uzmanı olarak gerçekten Morkoçlar ailesi gibi firmaların piyasada var olması, onları tanıtmak, onları temsil etmek, onlarla beraber bir damla su olmak bize de nasip oluyorsa ne mutlu bizlere efendim. Ben yolunuz açık olsun diyorum.
Gelen gelmeyen bütün dostlarıma, arkadaşlarıma buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Teşekkürler, sağ olun.